Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki birkaç ay evvel ben yeni kamera aldım. Kanalımı daha da kaliteli hale getirmek için. Bu kameramı tanıtım kutu açılım videosu çekememiştim. Kutu açılımını bayağı bir önce yaptım. Kullandım hatta. Şimdi sizlere bu kamerayı 2-3 aydır kullandığım süreçte yaşadıklarımı size anlatıp kendi keşfettiğim özellikleri sizinle paylaşacağım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Şimdiden iyi seyirler. Evet, bu çekimde kordonda sahilde denemek istedim. Hem mikrofonun kalitesini de ölçmüş oluruz. Arkadaşlar ben bu kamerayı aldım. İçinden yani kamera aldığım paket sadece bu ikisi. Bunun kendi çantası var. Bütün mikrofon ve araç gereçleri içerisine giriyor. Fakat sadece kameranın kılıfı içine sığmıyor. Kutudan ayrıyetten böyle yan yana çıkmışlardı. Bu biraz dezavantaj. Yani bu çantayı taşıyarak yanımızda seyahatlerde güzel bir az yer kapladığı için güzel oluyor. Ama kılıfı bir tık daha kaybolmaya yolu açık yani. Bunun yanına ek olarak ben arkadaşlar bunlar içinde çıkmayan Çin'den sipariş ettim. Türkiye'de bulamadık internetten. Önce bunu aldık biz. Bu bizim göğsümüze taktığımız bir aparat. Yani kafa kamerası tarzında göğüs aparatı olacak. Şurada resimde görebilirsiniz. Hani bisikletle çekim yapmak için ben bu aparatı zaten aldım. Fakat bunun içinde de bir parça eksik geldi. Bu yeni geldi. Bunu daha hiç açmadım. Bir parça sipariş ettik ucuna bu kameraya uygun. Onu da birlikte bu videoda test etmiş olacağız arkadaşlar. Öncelikle kameranın çantasından neler çıktığını sizlerle birlikte açalım, görelim. Öncelikle hazır dışında duruyorken bu kılıf birazdan kameranın üzerinde gösteririm. Kameranın taşınabilir kılıfı. Çok güzel deriye benzer bir çantası var. Şunu hepsini de içine alıyor. Şu şekilde. İçinden açınca bu şekilde çıkıyor malzemeler. Öncelikle kameramızı çıkaralım. Burada kameranın ipi ayrıyetten kenarında duruyordu çantanın. Ben bunu taktım. Bu şekilde. Kameranın kendisi tek parça halinde. Yanına bunun yedek bataryası çıkıyor. Aynı zamanda buna takılabilen bir aparat. Eğer ayak takmak istersek arkadaşlar bu ayağı bataryaya da takabiliyoruz. Diğer bu ikisi benzer aslında. Bu sadece ayak uzantısını takmak için bir aparat ve kablo takabilmek için. Ama bu aynı zamanda bir yedek batarya. Aynı zamanda da ayak takabileceğimiz, tripod takabileceğimiz bir aparat. Çantanın içerisinden mikrofon çıkıyor arkadaşlar bu paketin içerisinde. Mikrofon bu şekilde. Ve mikrofonun üzerine bunun tam ismini bilmiyorum ama sesi birazcık süzmesi için rüzgarlı havalarda tüy konulmuş. Bunu da bu şekilde kolayca takabiliyoruz.
Hemen basitçe. Yakamıza mandalı sayesinde de tutturabiliyoruz ve de mıknatısı var arkadaşlar. Güçlü, güçlü de bir mıknatıs. Bunu deneyelim, takalım. Bu şekilde takabiliyoruz. Daha ince tişört vesaire varsa arkadaşlar. Tişört yok. <laughs> Kat kat giymiş. Buradaki tişörtüme mıknatısı arkaya olacak şekilde tutturunca mikrofon kolaylıkla tutulmuş oluyor. Bu şekilde. Ben ama daha çok mandallı takmayı tercih ediyorum. En son olarak parçamızda bir tane daha lens çıkıyor sadece bu kameraya. Bu kameranın açısını birazcık daha genişletmek için balık gözü gibi olsun diye. Çok farkı yok ama bir tık daha genişlik sağlıyor. Böyle bir mıknatıslı lens var. Onu da birazdan açıp kamerayı göstereyim size. Şimdi arkadaşlar kamerayı atlar geçiyor. Bu videoyu da arkadaşlar babam çekiyor. Teşekkür ederim baba.
Rica ederim.
<laughs> Gizli prodüksiyon. <laughs> Seni çekeyim mi? <laughs> Neyse sonra. Şimdi arkadaşlar size bu kamerayı ne?
Çek lan. Ben de çek. Yok hadi.
Ver çekeyim. <laughs> Bu kamerayı açmaya başlamadan önce sizlere şundan bahsedeyim. Bu kamerayı her SD kart kabul etmiyor. Bazı yaşadığım sıkıntılardan bahsedeceğim aslında. Kamerayı aldım. İyi, hoş, güzel, seri kayıta geçiyor. Gerçekten kaliteli, yani bizim profesyonel fotoğraf makinesiyle yarışıyor cidden. Küçük olmasına rağmen gerçekten profesyonel ve hızlı. Gimbal'ı da var. Ama şu sıkıntısı var. Şimdi bunu her SD kart kabul etmiyor. Extreme Pro olarak bir SD kart almamız gerekiyor. Bununla kayıt yapıyor sadece. Yani bu 128 GB, 500 GB, istediğiniz kadar 1 TB'a kadar çıkartabilirsiniz. Bunun yanı sıra biz bu videoları güzel çekiyoruz. Hemen pratik bir şekilde. Yalnız ben YouTube'a 4K video atamıyorum. 4K 60 FPS, 1080p 24 FPS video çekebiliyor. Ama ben yani CapCut'ta montajladığımdan 1080p'de falan video atmış oluyorum. Yani 4K'nın kalitesini YouTube'a, Instagram'a taşıyamıyorum maalesef. Şimdi şu sorun oldu arkadaşlar. Bunu aldım, güzel. Kullandım. İyi, hoş. Hafızasını doldurdum. Bu videoları YouTube'a video yapmak istedim. Montaj programıma attığımda benim bilgisayarım eski bir bilgisayar. HP'nin eski bir bilgisayarı. Ya bunu alacaksanız böyle profesyonel cihazlar, drone olsun, bu olsun. İlk önce bilgisayarınız sağlam, yeni, güçlü bir bilgisayar olması gerekiyor. Yani tam detaylı bilgisi bilmiyorum ama güçlü bir bilgisayar olması gerekiyor. Bunu aldım, videoları çektim. Bilgisayardan aktardım montaj programına ve dosyaları video olarak görmedi, ses olarak gördü. Yani videoyu normal açmaya çalıştım. Bilgisayar kasıyor yani, ısındı. Neredeyse patlayacaktı. Bilgisayardan bu videoların hiçbiri açılmadı. Montaj programında ses olarak göründü.
Drone'da da bu drone'un çektiği görüntülerde de bu sorunu yaşıyordum. Ama onda hani çok fazla uzun video çekmediğimden 30 saniyelik bir videoyu dönüştürücü programından dönüştürüp normal kullanabiliyordum. Onda çok sıkıntı yaşamadım. Ama bu kameranın yani çok günlük vloglar falan çekerken çok sorun yaşadım. Bu yüzden de telefona deneyelim dedik montajlamayı. Montajlamayı telefonda deneyelim dedik. Benim telefonuma taktım. Samsung Galaxy A23 olmadı. Görmüyor bile yani. Kabul etmiyor. Babamın telefonu daha önceki kameram olarak geçiyordu benim. Ona taktık S20 yani S serisinden amiral gemisi telefonlarda. Yani sıkıntısız açıldı. Çok şükür. Ve hafızasını dolduruyor. Bu sıkıntı oluyor yani. YouTube kanalıma videoyu seri olarak atamıyorum bu yüzden. Yani meşakkatli oluyor. Bir bundan çıkart, ona kartı tak. Kablodan yani takmak da çok sağlıklı olmuyor. Videoyu yapmam 1 saat 2 saat sürdüğünde hafıza kartını takıp direkt telefonda montajlıyorum CapCut'tan. CapCut bu sefer 4K'yı kaldırmıyor. Telefonda zamanı 4-5 yıldır kullandığımızdan haliyle kaldırmıyor. 1080p'de video çıkmış oluyor. Yani buna verdiğimiz para 4K için verdiğimiz parayı çok kullanamamış gibi oluyoruz aslında. Ama yine de kaliteli çekimler çıkartmış oluyoruz. YouTube'a yansıtmış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar yani demek istediğim bilgisayarınız ya da alacağınız yanındaki montajlayacağınız cihazların kaliteli olması gerekiyor. Şimdi kamerayı açıp test etmeye geçelim. Evet, şimdi kamerayı nasıl açıyoruz? Size onu göstereceğim. Çok pratik bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Bu ekranı ya ben teknik bilgilere sahip değilim. Teknik bilgileri açıklamaya yazacağım. Ama ben kullandığım tecrübelerden size kullandığım tecrübeleri size aktaracağım arkadaşlar. Şimdi bu ekranı bu şekilde tık diye kaydırıyoruz ve kamera hemen aktif oluyor. Şimdi arkadaşlar bataryası 3-4 saat gidiyor. Yani bir günlük vlog çekeceksiniz, rahatlıkla çekersiniz yedek bataryası da dahil. Tabi aralarda bir yer bulup şarj ederseniz o zaman da hızlı bir şekilde şarj oluyor. Mikrofon da aynı şekilde. Şimdi bu şekilde yatay bir yani YouTube'a olsun yatay mecralarda çekim yapabiliyorsunuz. Gimbal'ı olması sayesinde sağa sola çevirdiğinizde ister joystickle sağa sola çevirebiliyorsunuz. Yukarı aşağı. Görüntü net görüyor mu?
Görüyor.
Bu şekilde joystick'i ileri geri kaydırarak görüntü alabilirsiniz. Bu joystick'in birkaç tane daha özelliği var arkadaşlar. İki kere tıkladığınızda bu gimbal'ı ortalıyor. Yani tam karşıya bakacak şekilde merkez noktasına getirmiş oluyor. Siz bu şu an farklı bir modda. Bu joystick'i 3 kere tıkladığımızda size yani selfie modunu alıyor. Vlog çekerken bu şekilde kullanabiliyorsunuz.
Aha ben.
<laughs> Buradan babamı ifşa edelim.
Yaklaştı mı fıslanıyor.
Görüyor musun?
Evet. Evet.
Daha sonrasında arkadaşlar kayıt yapmak için bak ortaladı şu an. Hatta ne diyor? Face Track aktifleştirildi.
Evet.
Yani şu an babamı takip etmiş oluyor.
<laughs>
Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar geri 3 kere arkaya 3 kere bastım tuşa arkaya dönsün diye. Gün batımını şu şekilde. Kayıt tuşumuz da bu arkadaşlar. Şu an kayıt yapıyor. Ve bu sağ tarafta zoom'u gösteren bir tuş var. Zoom'a bastık. Şu an kamera joystick'i zoom'a bağlamış oluyor. Yani bununla kamerayı aşağı yukarı yapamazsınız. Şu an sadece zoom yapmış oluyor. Geri çekelim. En geniş açıya. Buna tekrar bastığınızda kamerayı yukarıya aşağıya sağa sola döndürüyor.
Bir de lensi de tak oğlum.
Ekranı dikey konuma getirdiğimizde devam etti. Devam ete basmazsak kapanıyor cihaz. Bu şekilde de yine Instagram'a dikey yani Reels falan videolarını, Reels ya da Shorts videolarını, TikTok videolarını çekmek için bu konuma getiriyorsunuz. Ve bunda da 3K'ya kadar destekliyor çekim kalitesini. Ama şimdi yan yatay ekran yapıp bunu yan getirirseniz bu bakın şu an 4K dikey çekim yapmış oluyor. Bu da bu makinenin hilesi olmuş oluyor. Bu şu an yatay şekilde 4K çekiyor. Şimdi gimbal'ın modlarından biraz bahsedeyim arkadaşlar. Buradan mı? Buna ben hala alışamadım. Şu an bu sol taraftan çekersek galeriyi gösteriyor. En son çektiğimiz videoları. Buradaki sesi de gerçekten iyi hoparlörü. Üstü kaydırdığımızda arkadaşlar buradaki kişisel modlar, çekim modları, ışık vesaire diğer modlar var. Bu sağ altta FPV denilen mod var. Bir de eğilim kilitleme diye bir mod var. Takip et modunu bilmiyorum. Ama ben bazen kilitleme modunda bazen de FPV'de kullanıyorum. Vlog çekerken FPV daha rahat oluyor. Neden? Çünkü bu kameranın merkezi böyle olduğu için bunu aşağı çevirdiğimde o da aşağı dönüyor. Ama şimdi kilitleme moduna getirdiğimde kamerayı kayda alalım şu an. Mesela böyle kamerayı aşağıya tuttum. Şu an aşağıya tutuyorum. Gövdesini ekrandan görüyorsunuz. Ama bu sürekli karşıya bakar. Bakın. Sürekli karşıya bakar. Hani siz elinizle aşağıda tutsanız bile bu karşıyı görecektir. Hep karşıya bakar. Sağa sola yavaş döner. Ekrandan belli oluyor mu bilmiyorum. Yukarı tutuyorum mesela. Yukarı dönmüyor. Ekranı görüyor musun baba?
Hı.
Yani videoyu hep karşıya doğru çeker.
Şimdi arkadaşlar diğer aparatlarından bahsedeyim size. Bu aparat sadece ayağı ve kabloyu takmak için biraz uzantı gibi. Bakın yüzümü hedefe aldı. Şimdi bu kamera kaydı alalım. Şimdi hep yüzümü takip ediyor. Ben bu kamerayı çevirsem bile yani kilitlenip kalmıyor. Aşağıya da tutsam hep yüzüme bu şekilde yüzümü görüyor. Şöyle tutsam bile aşağıya kendisine yiyor. Hep bunu dik konumda tutsam bile. Mesela elimde vlog çekiyorum giderken, sokakta yürürken. Hani böyle bir şeye odaklandım ama kamerayı unuttum. O kendisi yüzümüze odaklıyor. Aşağıda kalmıyor. Buramızı çekmiyor. Bakın döndürmeye çalışıyorum. Olmuyor yani sürekli. Video şu an. Yani kolunuz bu şekilde paraşütle iniyorsunuz mesela. Bu şekilde ve tutsanız bileğinizi gösterse de yüzünüze odaklanıyor. Şimdi bataryayı ben daha çok kullanıyorum. Bunu burasına basarak takıyorsunuz ve yandaki dişleri çıt diye oturuyor kolaylıkla. 3 ayağımızı takıyoruz. 3 ayak şöyle görünüyor. Şöyle bir aparat. Kılavuz kaptırmamaya çalışıyorum. Bozulmasın. Bu ayak aslında resimlerde çok büyük görünüyor. Buna aldanmayın. Küçük bir ayak aslında, haberiniz olsun. Şimdi bu böyle kocaman bir makine olmuş oluyor. Ben gün içinde bu şekilde kullanıyorum. Ayak da hani bunu koyup da zarar görmesin diye ayağını ben açıp koyuyorum bir yere ki bu şekilde zarar görmüyor tepesi. Şimdi arkadaşlar bu kapalıyken bu şekilde kamera gimbal'ı kapalıyken koruması için gimbal'lı kısmını böyle bir kılıf koymuşlar. Kılıf da bu şekilde biraz kasıyor bunu. Şimdi mikrofonu da yine ekip olduğu için mikrofonu da üstüne takmak için bu 4 tane nokta görüyorsunuz arasında. Bunlar şuraya tam oturuyor. Bu da aynı bu şekilde kalıyor. Yani bunu elinize alıp sırtınızda çanta, hani bir yere dolaşmaya gittiniz, turistik gezi, bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Mikrofon mıknatısı. Mikrofon mıknatısını kaybolmasın diye kılıfın içine yuva yapılmış. Burada yer alıyor. Bu lens geniş açı lensi. Bunun da buraya takılıyor. Mıknatısı da buraya tutundu. Yani bu iki ufak parçalar da kaybolmasın diye buraya yer yapmışlar arkadaşlar, yuva. Zaten üzerinde yazıyor. Şimdi kameramızı açalım tekrar. Pratik bir şekilde.
Bu şekilde bir genişlik oluyor. Yalnız şu sıkıntı var. Gel baba. Kamerayı kapattığımızda gimbal'ı topluyor ya arkadaşlar. Bakın. Şimdi hani şöyle tutayım. Bu kamerayı kapattım. Lens dışarıda kalmış oluyor. Bakın. Bu kamerayı kapatamıyor. Yani korumaya aldığı için de kendini oraya açık bırakıyor. Şu şekilde lensi buraya sığdıramıyor bakın. Bu lens kaba geliyor buraya. Kılıfını mikrofon üstünde takılı olduğundan bazı yabancı videolar, yabancı ülkelerdeki reelslerde gördüm. İnsanlar bunu aynı mikrofonmuş gibi tutabiliyor da hani röportaj videolarında. Bu öyle de kullanılabilir. Şimdi mikrofonu bağlamayı göstereceğim arkadaşlar size. Mikrofonun burasında açma kapama düğmesi, burasında da diğer düğmeleri ve şarj giriş yeri var. Şimdi burasına basılı tutuyoruz. Açma kapama düğmesi mavi oldu. Ardından arkadaki düğmeye basılı tuttuğumuzda buradaki mavi ışığın rengi değişecek. Ve ekranımızda mikrofonun mikrofon bağlandıktan sonra arkadaşlar üzerinde bir yeşil çizgi var. Ses dalgalarını anlık inmiş çıkışlı gösteriyor. Yani vurduğumuzda sesi aldığını test edebiliyoruz çekimler sırasında. Şimdi arkadaşlar kameradan anlatacaklarım bu kadar. Evet, şimdi mikrofonla ses denemesini yapıyorum. Şimdi babama veriyorum kamerayı. Ben uzağa bir gidip geleyim. Ne kadar kaydediyor görürüz. Evet, şimdi deniyorum. Anam bacağım ağrımış. <laughs> Sesim geliyor mu arkadaşlar? Şimdi 10 metre oldu. Uzaklaştım. Neredeyse denize gireceğim. Ama buradan bile sesin geldiğini hatırlıyorum. Şu an sesim geliyordur inşallah. Bu çekim boşa gitmez. Merhaba arkadaşlar. Ali Özkılıçaslan kanalına hoş geldiniz. Evet. Şu an sesimizin kaydettiğini düşünerekten geri dönüş sağlıyoruz. İnşallah kaydediyordur. Yani ses kalitesi de bu rüzgarlı havada bu şekilde. Kaydettiyse inşallah sesimi. Evet arkadaşlar, şimdi videonun başında bahsettiğim yeni aparatlarımı alıyorum. Açıyorum yani. Videoda yeni aldığım aparatları açıp şimdi test edeceğiz. Bunu tekrar kapatmışız. Evet. İçinden çıkanlar lazım olur. Bu da lazım olur. Ama şu olmaz. Bakın bu aynı buna uyacakmış gibi resmi var internet sitesinde. Ama bakın alakası yok. Bu buna girmiyor yani. İçinden çıkıyor ama bu buna girmiyor. Sanki girecekmiş gibi koymuşlar. O yüzden olmadığından ben gittim başka bir aparat sipariş ettim.
Hop. Baya kaliteli bir şey ha.
Hmm.
Esnek.
Gümbeti nerede tutsak? Bir dakika.
Bunu önce S20 F ile çekeceğiz arkadaşlar. Güneş batımını. Daha sonrasında paket 3 ile sizleri görsel şölenle buluşturacağız. Benden bir şarkı gelsin mi? Paket 3 atıyorum, S20 almaya gidiyorum. <laughs> Çok iyi çekiyor. Zaten S20'nin yıllardır kullanıyoruz. 5 yıldan fazladır bizim kahrımızı çekiyor.
Evet. Evet.
Kalite tavan, ona bir şey demiyoruz zaten.
Tamam bunu dur.
Şunları çekiyorum ama paket 3'le. Şu an güneş çok ufak görünüyor. Zoom yapıyorum biraz. Biraz zoom yapalım. Yine güneş çok ufak görüyor. Nedense. Ama o gökyüzünün kırmızılığını güzel alıyor. Bakın. Gece de aynı zamanda çok iyi çekiyor. Bu aparatı resimden gördüğüm kadarıyla şuradan takıyor adam. Arkadan bunu böyle çekiyor. Tak klipsi. Bir tane de buradan olacak. Oha, şunu uzatsana. Heh. Bu da buradan tak klipsi. Uçak düştüğü an bundan da buradan abanacaksınız. <laughs> Şimdi diğer aparatımızı, gelen kargomuzu açalım. Bu da asıl bunu şimdi görüyorsunuz ki bu daha iri. Nerede? Bana gönderdikleri bu. Bunun içinde. Bunu ayrıyetten almanız gerekiyor. Bakın aradaki farkı. Bunun tuşlu ve ekranlı kısmını önce buraya koyarsanız makine çizilmez. Şu şekilde. Tuşlara bir boşluk bırakmışlar. Oturtup kapağı kapatıyorsunuz. Önce bunu buraya dişine takıp sonra bunu lan oldu. Bakın sağlam oldu. Ha, şöyle bakın. Buradan takıp şu aparat vidasıyla oturtacağız. Kamerayı açınca yalnız tek dezavantaj, kameranın ekranı orada. Ben göremiyorum.
Tamam şimdi bisikletle git bir çekim yap gel.
Aynen, şimdi bisikletle bir FPV modunda zaten.
Hı.
Titreşimi aynı zamanda gimbal'ını görmüş olun. Hadi görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar bisiklet videoları, yani bir yerden bir yere giderken ulaşım videosu gibi de videolar yapmayı planlıyorum. Mesela buradan şu an Karşıyaka'dan belki vapurla gidip ya da hayvanat bahçesine gitmeyi de düşünüyorum da bisikletle. Yani bisiklet turları biz eskiden çok yapardık. O yüzden bakayım. Şimdi hani bu yolda şu an sallanıyor yani bisikletle. Tadilat yapıldığı için. Bakın akrobasi şey. Çekim nasıl acaba? Şu an izleyemiyorum. Merak ediyorum. Dönelim. Hani ben eğilince de böyle çıksam mesela toprağa. Oo, eşeğe binmiş gibi oldu. Bakın sallanıyor şu an. Yani ben önceki testlerimde titreşim görmedim. Bakalım şimdi nasıl olacak. İşi biraz hız yapalım. Direksiyonu görüyor mu acaba? Hız yaptık. Aynı zamanda sesimi nasıl alıyor bu rüzgara karşı bakalım. Sesimi nasıl alıyor acaba? Allah çukur. Hop. Ani dönüş. Eren olsa mesela gidiyor. Elleri bırakıyor. Aynı böyle. Videoya like atın. <laughs> Geliyorum. Bakın. Böyle hani yüzüm dönerse vücudum dönüyor mu? Kafe kamerası için çok şekilsiz bir kamera ama bu şekilde inşallah güzel olmuştur. Hop. Tamam. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Benim ekipmanlarıma yeni bir üye eklenmiş oldu. Şimdi bunu artık bu şekilde kullandım. Belki videolar gelir bununla ilgili. Şimdi çektiğim videoyu da göremediğimden. İnşallah güzel. <laughs> Nefes nefese kaldım. İnşallah güzel bir video çıkmıştır ortaya. Güzel video çıktıysa daha çok bu şekilde videolar gelecek. Akrobasi falan hani. <laughs> Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Daha çok videolar gelecek İnşallah. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.